<laughs> Tevfik rahmetlinin hikayesi. Borana yapacağım diye o şeyde Ardıç ülkesinde gezermiş şöyle bir kesme gürüsünün onunda bir şey kuru görmüş ayrı benzer bir şey. Balta elinde <laughs> vardı mıydı? Hayır.
Öyle dökme bakayım.
Çıkmasıyla ulan elleme bana demiş. <laughs> Elleme bana demiş. Bağırdı mıydı? Şöyle diyordu dayı der. Ben bir yana kaçtım, o bir yana kaçtı diye.
Ayı mıymış neymiş o?
Ayı ayı.
Ayı ayı.
<laughs> Öyle laf ediyordu ki bizim kayın rahmetli çift sürermiş.
Hamdillah dayı mı?
İm, İmam Ali rahmetli demiş, bir de alemiye lafını ediver demiş.
Ha, Ali dayı.
O ayı demiş. İşte aynı şeyi konuşarak konuşarak. Ha ediverir mi alem mi demiş, o bir de teklif etmiş. Ediver demiş. <laughs> Dayanmış. Sopanı tutmuş.
Hı.
Ediver demiş. <laughs> Aynı konuşur. <laughs> Yok pak! Ayağımı Ayısının da adı bu. Rahmetli öküzlerle karışmış bir şey. Allah'ım.